İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayet edilen hadis-i şerifte ne buyurur? Sallallahu aleyhi ve sellem. Savmu evvel yevmin Recep kefaret selât sinine. Recep'in ilk gününün orucu 3 senenin kefaretidir. Yani geçen sene, ondan evvelki sene, ondan evvelki sene. Temizlik yapıyorsun, temizlik. Muhteremler. O bak vergi borçları oluyor, bilmem ne oluyor, şudur budur. Sana diyor ki mesela şunu yaparsan 3 seneyi silerim. Değil mi? Geride senin kaç sene daha var? 15 sene daha var. Ne olacak? Tamam ben ilk günü tutayım 3 sene. Ama daha açığım var. Ve sani, ikinci günü tutarsa keffaretü senetin. 2 senede oradan silinir. 5. Ve salisi, üçüncünün orucu keffaretü senetin bir senede o sildirir. 6. Yani ne demek bu ya? Bir senelik bütün günah sildiriyor geriye doğru. Sümme küllü yevmin şehrun. Sonra Recep'teki her gün bir aylık günah sildirir her gün.
Diğer hadis-i şerifte ne buyuruyor? İmam Safuri bunu zikrediyor. Men sâme evvele yevmin Recep tebâdet an cehennem bi kader mâ beyne semâ vel arz. Recep'in ilk günü oruç tutan, yani birinci gün tutandan cehennem uzaklaşır. Ne kadar uzaklaşır? Gökle yer arasına kadar uzak 500 senelik mesafe. Cehennem bir adamdan 500 senelik mesafe, kabrinden çıktın mahşere, cehennemle arana 500 sene mesafe sokarsa Allah, daha cehenneme girer misin yani? İşte Recep'in ilk gününün orucunu tutandan cehennem gökle yer arası kadar 500 senelik mesafede uzaklaşır buyuruyor. Selame bin Kays radıyallahu teala'dan rivayet edilen <clears throat> hadis-i şerifte buyuruyor? Merfu rivayet hadis-i şerif. Men sâme evvele min Recep tebâdet an zünûbü bi kader mâ beyn semâ vel ard. Kim Recep'in ilk gününü oruç tutarsa gökle yer arasına kadar açık 500 senelik mesafe günahları ondan o kadar uzaklaşır. Zaten bizi cehenneme götüren ne? Günahlarımız. Günahlar gökle yer arası kadar uzaklaşırsa cehennem de uzaklaşıyor. Bir önceki hadis-i şerifte o manaya delalet ediyor. Abdülgafur bin Abdülaziz Hazretleri'nden rivayet hadis-i şerifte. Men sâme evvele min Recep fekene sâme sene. Recep'in ilk gününü oruç geçiren bir sene oruç tutmuş sevabı alır. Bir sene. Günahlara kefaret bahsi ayrı. Bir de bir senenin tümünü oruç sevabı yazıyor. Zaten Recep'in tümünü tutamayanlara ne vasiyet etti sallallahu aleyhi ve sellem? Sum evvele yevmin minhu ve evsata yevmin fî ve âhire yevmin minhu. Birinci gün tut, 15. günü tut, sonuncu günü tut. Neden? El hasenetü bi aşri emsâle. Haseneler 10 misli yazıldığı için 30 günün tümünü tutmuş olmak için de isteyese ilk günü yine tutarsan oradan 10 gün zaten Recep'in de tümünü tutman hakkında bir büyük müjde <clears throat> hasıl oluyor. İmam Ali Rıza Hazretleri, Musa Kazım Efendimizin oğlu, Cafer-i Sadık'ın oğlu, işte Ehl-i Beyt silsilesiyle bir hadis-i şerif geliyor. Bu Hazreti Ali Efendimiz'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dayanıyor. Recep'in ilk günü Allah'ın sevabına rağbet ederek riyasız, ihlas ile ilk gün çarşambayı oruç tutarsa cennet ona vacip olur.
Buyuruyor. Bu da çok önemli bir müjdedir. Tabii o da bir ortasında tutarsa, son günü de tutarsa, bu işte demin dediğimi, o zaman Allah onu annesine, babasına, kız kardeşlerine, amcalarına, halalarına, teyzelerine, dayılarına, tanışlarına, komşularına da şefaatçi kılıyor ki cehennemi hak edenler olsa bile onların cehennemden azadına vesile ediyor. Bu kişi onun için ilk günün orucu hakikaten bu noktada önem arz ediyor. İlk perşembe akşamına Regaib Kandili, akşamına. Perşembenin orucu çok önemli. Çünkü hadis-i şerifte ne buyuruyor? Men sâme evvele habîsi min recebe kâne hakkan alallâhi yudhilehul cenne. Recep ayında ilk perşembeyi tutanı cennete girdirmesi Allah üzerine bir hak olur. Allah onu kesinlikle girdirecek.